Bu mübarek günün hürmetine Rabbim kurtuluşa erenlerden olmayı nasip eylesin. Hayırlı kandiller. Çalıkuşu Unlu Mamulleri Yeni Şubesi İbrahim Altıncı. Hayırlı kandiller dileriz. Tatbul Kuru Yemiş ve Lokman Hekim Şifalı Bitkiler. İsa Bacaksız. Tüm İslam aleminin Mevlid Kandilini kutlar, hayırlara vesile olmasını dileriz. Sadık Oğulları Yapı Market ve İnşaat. Dualarınız kabul, ameliniz makbul, hizmetiniz daim olsun. Mevlid kandiliniz mübarek olsun. H Ç Butik. Mübarek Mevlid Kandilinde Allah yaptığınız tüm duaları kabul etsin. Hayırlı kandiller. İstanbullu Kebap. Hayırlı kandiller. Can Balıkçılık ve Manav Balık Ekmek Pişirme Evi. Dualarınız kabul, ibadetlerimiz makbul, Mevlid kandiliniz mübarek olsun. Yavuz Lokantası. İslam'ın nurlu yüzü kalbine dolsun. Makamınız cennet olsun. Hazreti Muhammed komşunuz olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Pasyone Pizza Burger.